Arkadaşlar, Sayın Basın hoş geldiniz. Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, geçen hafta Salı günü yönetim kurulu toplantımızda hmm, Sayın Bakanımızı ziyaret etmek için e, dört arkadaşımızla Perşembe günü Ankara'ya e, gittik. E, bu gitmeden evvel de Belediye Özel Kalem Müdürümüz Ahmet Bey ile Sayın Bakanımla randevumuz gerçekleştirsin diye kendisine yardım istedik. Sağ olsun o da çarşamba günü e, bir şekilde görüştü. Perşembe günü de e, uçakla gelerek Cuma günü öğleden sonra Sayın Bakanımızla, Cuma namazından sonra Sayın Bakanımızla randevumuzu ayarladı. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımız bizi çok sıcak karşıladı. Zaten bizim kulübümüzün, Erzincanspor Kulübümüzün sorunlarını bildiği için tekrar tekrar anlatmamıza gerek kalmadı. Siz de malumunuz Sayın Bakanımız hep Erzincan'a gelişte e, yönetim olarak peşindeydik zaten. Ama bunun karşılığını Sayın Bakanımız bizi çok sıcak karşılayarak cevap verdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımız sorunlarımızı bildiğimiz için hemen e, bir yemek olayı düşürülmüştü. Sayın Bakanım Erzincan'a son gelişinde söylemişti. E, Danışmanlara hemen talimatlarını verdi. yüzde doksan dokuz kesin olmak kaydıyla Aralığın dokuzunda Erzincan'ın iş adamlarıyla e, şeyde İstanbul'da güzel bir ortamda, güzel bir yerde Erzincanspor için bir yemek düzenleyecekler kendileri, kendilerine katılımıyla. Bizden Erzincan'dan da katılan iş adamlarının listesini Sayın Bakanımız istedi. Kendisine de biz yarın faks, danışmanlarına geçeceğiz faksı. Tabii onunla bitmedi. Sayın Bakanımız sağ olsun böyle oturdukça bize bir şeyler ver, yani bir şeyler verdi diyelim. Biz yönetime geldiğimizde bu Turkcell'le Telsim'le işte yirmi dört yirmi dört hattını alıp da Erzincanspor'a yardım için bir şeyler düşünüyorduk. Gerçekleştirememiştik. Sayın Bakanımızın aklında kalmış herhalde. Onun da danışmanlarına talimatını verdi. Ya yirmi dört yirmi dört ya on üç yirmi dört. Erzincan'ın kurtuluşu ile ilgili öyle bir hatları kiralayıp Erzincan'ın Erzincanspor'un marşını dinlemek kaydıyla onun da girişimlerini başlattı, talimatlarını verdi. Bize danışmanlar dönecekler. Ondan sonra bizim tabii e, sıkıntımız maddi nakit. Bunu da bir şekilde Sayın Bakanımız müsteşarına talimat vererek buradan e, Sayın Bakanıma çok da yönetim olarak çok da teşekkür ediyoruz. Ellerinden öpüyorum Sayın Bakanım.
Öğleden sonra Sabahattin Bey'le, cumartesi öğleden sonra Sabahattin Bey'le beraber bir araya geldik. Erzincan'daki iş adamlarının kimlerin çağırabiliriz? Ee, Sabahattin Bey'le paylaştık. Bunlar da listelerini yaptık. Yarın bunları da fakslayacağız. Teşekkür ediyorum. Sizlerin sormak istediğiniz bir şey varsa.